Merhaba, bugün masamızda aslında hepimizi, yani her birimizi ilgilendiren bir konu var. İçinde yaşadığımız şehirler.
Hı hı.
Neden böyleler? Yani bu devasa, bu karmaşık yapılar nasıl ortaya çıktı ve gelecekte bizi ne bekliyor?
Çok temel sorular aslında.
Kesinlikle. Elimizdeki kaynaklar da Brian McGrath ve Graham Shane'in kaleme aldığı, tam da bu soruların izini süren bir metin. Amacımız da bu metnin derinliklerine inip en can alıcı noktaları sizin için e, damıtmak.
Ve hemen şunu ekleyeyim, bu kesinlikle sadece mimarları ya da şehir plancılarını ilgilendiren teorik bir mesele değil.
Asla değil.
Yani bu konu sabah işe giderken sıkıştığınız o trafikten tutun, oturduğunuz mahallenin karakterine, hatta komşularınızla olan ilişkinize kadar her şeyi ama her şeyi doğrudan etkiliyor.
Gündelik hayatın ta kendisi.
Aynen, kaynaklarımızın yardımıyla her gün içinde yürüdüğünüz o sokaklara yepyeni bir gözle bakmanızı sağlamayı umuyoruz.
Harika bir başlangıç. O zaman yol haritamız şöyle diyelim. Metin, kentin evrimini birbiriyle iç içe geçmiş üç ana model üzerinden anlatıyor.
Evet, Metropolis, Megalopolis ve Metacity.
Aynen. Bu kavramların ne anlama geldiğini, aralarındaki farkları ve şehirlerimizin bugünkü halini nasıl şekillendirdiklerini elimizdeki Bangkok görselleri üzerinden de somutlaştırarak adım adım çözeceğiz.
Aynen öyle. Ve şunu da göreceğiz, bu modeller sadece geçmişte kalmış aşamalar değil.
Hmm, o ilginç işte.
Aslında her üçü de bugün yaşadığımız şehirlerde aynı anda var oluyor. Bu biraz bir ağacın kesitindeki halkalar gibi, en içteki en eski halka hala orada.
Çok iyi benzetme. O zaman en içteki halkadan başlayalım.
Başlayalım.
İlk durağımız Metropolis. Bu kelimeyi duyunca benim aklıma hemen o Fritz Lang'in distopik filmi geliyor ama sanırım burada daha farklı bir anlamda kullanılıyor.
Evet, biraz daha farklı.
Metnin tanımıyla okunaklı, kontrollü ve merkeziyetçi bir yapıdan bahsediyoruz. Yani gözünüzün önüne on dokuzuncu yüzyıl Paris'ini, Viyana'sını ya da Chicago'sunu getirin.
Hı hı.
Merkezde dev bir tren garı, oradan yayılan geniş bulvarlar, görkemli anıtlar, her şeyin yerli yerinde olduğu, sanki tek bir elden çıkmış gibi görünen bir şehir.
Kesinlikle. Buradaki anahtar kelime düzen. Tam olarak o. Kaynak bu düzen arayışını doğrudan sömürgecilik dönemi dünya sistemiyle bağlıyor.
Nasıl bir bağlantı bu?
Şöyle ki, mesela metinde atıf yapılan tarihçi William Cronon'un Chicago üzerine yazdıkları çok çarpıcı. Cronon diyor ki, Chicago sadece bir şehir değildi, etrafındaki devasa bir coğrafyanın kaynaklarını süpüren bir huni bir merkezdi.
Neydi peki?
Bu model, merkezdeki bir avuç seçkin kentliyi zenginleştirirken, nüfusun geri kalanını kaynakların çıktığı kırsalda tutan net bir hiyerarşi üzerine kuruluydu.
Anladım. Şehir ve kır arasında keskin bir ayrım vardı yani.
Tam olarak.
Peki bu kadar net ve hiyerarşik bir düzende mimarın rolü neydi?
Sanırım o dönemde mimarlar altın çağını yaşıyordu.
Tam üstüne bastın. Mimar, bu modelde şehri bir satranç tahtası gibi gören, tepeden bakan ve her taşı yerine koyan bir usta.
Neredeyse bir kahraman figürü.
Evet, kahraman figürüydü. Paris'i baştan yaratan Baron Haussmann bunun en bilinen örneği. Kaynak, Le Corbusier gibi modernist mimarların bu modele hayran olduğunu söylüyor.
Neden?
Çünkü onlara muazzam bir kontrol yanılsaması sunuyordu. Her şeyi tasarlayabilir, her şeyi düzeltebilirlerdi. Hatta metinde Rem Koolhaas'ın bin dokuz yüz yetmişlerde New York ekonomik krizdeyken yazdığı Delirious New York kitabının bile bu eski metropol fikrini yeniden canlandırdığı vurgulanıyor. Mimarların sönmüş hayal gücünü ateşlemiş.
Ama bu tepeden inmeci, her şeyi kontrol etmeye çalışan düzenin bir de karanlık yüzü olmalı. Herkes için bu kadar harika olamaz, değil mi?
Elbette. İşte burada metnin James C. Scott'tan yaptığı alıntı devreye giriyor. Scott der ki, devlet için bu okunabilirlik çok çekicidir.
Kontrolü kolaylaştırıyor çünkü.
Aynen, kontrolü ve vergilendirmeyi kolaylaştırır ama bu durum şehrin kendi kendine gelişen organik canlılığını, sokak hayatının karmaşasını, yani aslında şehri şehir yapan o kaotik enerjiyi yok edebilir.
Hmm.
Bir de şu var, metropolis'in bir metabolizması vardı ve bu metabolizma kömürle, buharla çalışıyordu. Sürdürülebilir değildi. Dünyanın geri kalanının kaynaklarını sömürerek sadece birkaç merkezi ayakta tutan adaletsiz bir sistemdi.
Bu noktada kaynaklardaki ilk Bangkok görseline bakmak anlamlı olabilir. O pikselli gibi görünen fütüristik gökdelen Mahanaka Kulesi. Çok modern, çok bugüne ait bir yapı gibi duruyor. Ama anlattıklarınızı düşününce...
Tam olarak öyle. O kule aslında o eski metropol dürtüsünün yirmi birinci yüzyıldaki bir yansıması.
Nasıl yani?
Şehrin silüetine damga vuran, ona bir kimlik ve okunabilirlik kazandırmaya çalışan görkemli bir mimari ikon. Tıpkı eski imparatorluk başkentlerindeki zafer takları veya katedraller gibi bugünün küresel sermayesinin gücünü ve varlığını simgeliyor. Yani metropolis fikri asla ölmedi.
Sadece form değiştirdi.
Aynen öyle. Sadece form değiştirdi.
Anladım. Ama bu her şeyi kontrol etmeye çalışan metropol fikrinin bir son kullanma tarihi vardı, değil mi? O kömüre ve buhara dayalı dünya, İkinci Dünya Savaşı'nın külleri arasında kayboldu.
Kesinlikle.
Peki yerine ne geldi? İşte o boşluğu otomobillerin ve otoyolların şekillendirdiği bambaşka bir canavar doldurdu. Megalopolis.
Evet, sahneye megalopolis çıkıyor.
Kaynağımız burada Fransız coğrafyacı Jean Gottmann'ın bin dokuz yüz altmış birdeki çığır açan çalışmasına dayanıyor.
bin dokuz yüz altmış bir, oldukça erken.
Çok erken. Gottmann, A B D'nin doğu yakasında Boston'dan Washington'a kadar uzanan ve Boswash olarak adlandırılan bölgeye bakıyor ve orada artık birbirinden ayrı şehirler görmüyor.
Ne görüyor peki?
Gördüğü şey, otoyollarla, iletişim ağlarıyla birbirine bağlanmış devasa tek bir kentsel sistem. Metinde Gottmann'ın okuyucularına yaptığı çağrı çok önemli. Şehri artık çevresinden net sınırlarla ayrılmış bir birim olarak görmekten vazgeçin diyor.
Vay, bu inanılmaz. Yani Gottman aslında şehir diyebildiğiniz şey artık bitti, sınırlar ortadan kalktı mı diyor. Bu bin dokuz yüz altmış bir için inanılmaz radikal bir fikir olmalı.
Kesinlikle radikal, bugün bile tam olarak kavrayabildiğimiz bir şey değil bu.
Değil.
Bu, metropolisin bütün kodlarını tersine çeviren bir model. Merkezsiz, sınırsız, sürekli yayılan bir yapı.
Otoyolların, banliyölerin, alışveriş merkezlerinin dünyası.
Evet ve metnin kenar şehirler, edge cities dediği, yani büyük şehirlerin çeperlerinde oluşan yeni iş ve yaşam merkezlerinin dünyası bu.
Elimizdeki ikinci görsele, Bangkok otoyollarının o gece çekilmiş fotoğrafına bir bakalım. Sanırım dediğin şey tam özetliyor.
Kesinlikle. Megalopolis'in ruhu tam olarak o karede. Tek bir parlak merkez yok, her yöne uzanan bir ışık ve hareket ağı var. O ağın kendisi şehir.
Peki bu yeni model insanlara ne vaat ediyordu? Yani metropolisin o katı düzenine karşı ne sunuyordu?
Gottmann bunu yeni bir özgürlük ve fırsat çağı olarak görüyordu. Hareketlilik, bireysel özgürlük ve yeni iletişim teknolojileri üzerine kurulu bir düzendi bu.
Telefon, televizyon gibi.
Aynen, şehrin metabolizması da tamamen değişmişti. Kömür ve buharın yerini petrol ve otomobil almıştı. Peyzajlı otoyollar, bu yayılan şehrin yeni anıtları, yeni sembolik düzeni haline gelmişti.
Hı hı.
Kaynakta Japonya'daki Tokyo-Osaka koridorunun yani Tokaido'nun da erken bir örnek olduğu ama orada bağlantının otoyollar yerine hızlı trenlerle sağlandığı belirtiliyor.
Bir saniye, aklıma bir şey takıldı. Eğer şehir artık tek bir merkezden planlanmıyorsa, o Baron Haussmann gibi kahraman mimarlara ne oldu?
Güzel soru.
Bu yeni, dağınık düzende mimarın bir rolü kalmış mıydı?
Harika bir soru. İşte tam da bu noktada mimarın rolü kökten değişiyor. Kahraman figür gidiyor, yerine kaynakta şirket adamı, Workman olarak tanımlanan yeni bir tip geliyor.
Şirket adamı.
Evet, artık bireysel dehalar değil, devasa alışveriş merkezlerini, ofis parklarını, havaalanlarını tasarlamak için yüzlerce kişinin çalıştığı büyük kurumsal mimarlık firmaları ön planda.
Som Hok gibi mi?
Aynen.
Metinde o bildiğimiz gökdelenleri ve devasa kampüsleri tasarlayan küresel mimarlık devlerinin isimleri geçiyor. Houston'daki Galleria A V M, Londra'daki Canary Wharf veya Dubai'deki Burj Khalifa.
Anladım. Bunlar tek bir mimarın değil, bu dev kurumsal organizasyonların ürünleri.
Tam olarak.
Yani mimar kahramanlıktan şirket yöneticiliğine terfi ediyor bir nevi.
Ya da tenzili rütbe. Nereden baktığına bağlı.
Doğru.
Ama metnin en can alıcı noktalarından biri tam da burada geliyor. Tam megalopolis küresel kuzeyde refahla yayılırken dünyanın başka bir yerinde bambaşka bir şey oluyordu.
Neydi o?
Megacity, yani mega şehir olgusu ortaya çıkıyordu.
Bu ikisini hep karıştırırız. Megalopolis, mega şehir aynı şey değil mi?
İşte metin bu ikisini ayırmanın hayati olduğunu söylüyor.
Neden?
Çünkü bu iki kavramı aynı şey sanıyoruz ama değiller. Megalopolis, küresel kuzeyde refahla birlikte gelen bir banliyö patlaması.
Tamam.
Mega şehir ise sömürge düzeni yıkıldıktan sonra küresel güneyde yaşanan bir içe patlama.
Vay. Biri dışa patlama, diğeri içe patlama.
Aynen. Yani biri araba ve bahçeli ev hayaliyle yayılırken diğeri hayatta kalma mücadelesiyle bir yere sıkışıyor. Biri refahın yayılması, diğeri ise zorunlu göçlerin bir sonucu.
Bu inanılmaz bir ayrım. Yani aslında neredeyse aynı kelimeyi kullanarak tamamen farklı iki sosyoekonomik gerçekliği, zenginliğin ve yoksulluğun kentleşmesini anlatıyoruz.
Aynen öyle. Mega şehir terimini ilk kez bin dokuz yüz yetmiş altıda Jonas Perlman, Latin Amerika'daki favelalar gibi insanların kendi imkanlarıyla plansız bir şekilde inşa ettiği devasa yerleşimleri tanımlamak için kullanmış.
Anladım.
Ancak daha sonra Birleşmiş Milletler bu terimi alıp basitleştirmiş ve nüfusu on milyonu geçen her şehir için kullanmaya başlamış.
Bu bir hata mı peki?
Kaynağın yazarları bunun büyük bir hata olduğunu söylüyor. Çünkü bu tanım son derece planlı ve zengin Tokyo'yla büyük kısmı kendiliğinden oluşmuş Kahire'yi aynı kefeye koyuyor.
Doğru.
Orijinal mega şehir fikrinin özü nüfus büyüklüğü değil, aşağıdan yukarıya doğru, yani kendiliğinden ve plansız bir şekilde büyümesidir.
Bu noktada üçüncü görsele, Bangkok'taki o kanal kenarında duran teneke çatılı evlere bakalım. Bu kare sanırım tam da o mega şehrin ruhunu yakalıyor.
Kesinlikle plansız, kendi kendine yeten, kırsal ve kentsel yaşamın iç içe geçtiği bir yapı. Ama metin burada çok önemli bir şeye daha dikkat çekiyor.
Nedir o?
Bu yerler dışarıdan sefil görünebilir ama genellikle inanılmaz derecede yaratıcı ve kaynaklarını verimli kullanan yerlerdir.
Hmm, ilginç.
Mesela Mumbai'deki Dharavi gibi yerlerin geri dönüşüm ve yeniden kullanım konusundaki ustalıkları sayesinde petrole bağımlı Amerikan banyolarından yani megapolisten çok daha yeşil ve sürdürülebilir olduğu söyleniyor.
Bütün bu karmaşa, yani hem metropolisin kalıntıları, hem megalopolisin ağları, hem de mega şehrin kendiliğindenliği, sanırım bizi son durağımıza, yani Metacity'ye getiriyor.
Evet, geldik.
Bu nedir peki? Daha da mı büyük bir şehir?
Hayır, yazarlara göre bu büyüklükle ilgili bir kavram değil. Metacity, dijital teknolojiler aracılığıyla gezegenin tamamının kentleşmesi anlamına geliyor.
Gezegenin tamamının kentleşmesi mi?
Evet, artık şehir ile kır, merkez ile çevre, uzak ile yakın arasındaki tüm ayrımlar bulanıklaşıyor. Bu, önceki tüm modellerin dijital iletişimle, küresel finansla ve yeni bir ekoloji anlayışıyla yeniden bir araya geldiği melez bir sentez.
Bu biraz soyut kaldı. Metinde bunu somutlaştıran bir örnek var mı?
Hem de çok güçlü bir örnek var. New York'taki High Line Parkı'nın hikayesi.
Aa evet, biliyorum orayı.
bin dokuz yüz yetmişlerde Manhattan'ın batısındaki bir yük treni viyadüğü yani West Side otoyolu çöküyor. Eski Megalopolis altyapısının bir parçası bu.
Terk ediliyor sonra.
Aynen terk ediliyor ve doğa tarafından geri alınıyor, bitkiler büyüyor, evsizler sığınıyor. Yani kendiliğinden bir dönüşüm başlıyor. Yıllar sonra da mahalle sakinleri ve tasarımcılar bu harabeyi alıp bugün bildiğimiz o muhteşem parka dönüştürüyor.
Bu olay sembolik yani.
Çok sembolik, eski, büyük ölçekli altyapı çöküyor ve yerine daha esnek, uyarlanabilir, parçalı ve toplumun sahiplendiği yeni bir şey doğuyor. İşte Metacity'nin ruhu bu.
Anladım. Yani artık tepeden inme dev projeler yerine mevcut durumla oynayan, onu dönüştüren daha küçük ve akıllı müdahalelerden bahsediyoruz.
Tam olarak. Metacity tıpkı bir ekosistem gibi sürekli akış halindeki karmaşık ve uyarlanabilir bir sistem olarak görülüyor.
Hı hı.
Metin bunu açıklamak için yama dinamiği, patch dynamics diye bir kavram kullanıyor.
Yama dinamiği.
Şöyle düşünün, şehir artık tek parça bir kumaş değil, farklı desenlerde ve dokularda onlarca parçanın birbirine dikildiği bir patchwork yorgan gibi.
Çok güzel bir metafor.
Bir yama Londra'daki finans piyasasına bağlıyken, hemen yanındaki yama Suriye'den gelen bir göçmen ağına bağlı olabiliyor. İkisi de aynı şehirde ama bambaşka küresel ağlara, bambaşka dünyalara bağlılar.
Bu bana İstanbul'u düşündürdü. Mesela bir yanda dev bir alışveriş merkezi varken onun hemen arkasındaki sokakta insanların kendi bahçelerinde domates yetiştirdiği.
Evet.
Bir yandan da atölyelerinde küresel markalara üretim yaptığı mahalleler var. Sanırım bu yama dinamiği tam olarak böyle bir şey.
Harika bir örnek. Kaynakta Endonezya'dan gelen Desakota köy-kent kavramı da tam olarak bunu destekliyor.
Nedir o?
Yani kentsel ve kırsal faaliyetlerin, tarım ve sanayinin, formal ve enformal ekonominin merkezi bir kontrol olmadan iç içe geçtiği melez bölgeler. Bu yapılar yerel ve küresel koşullara çok daha hızlı uyum sağlayabiliyor.
Peki tüm bunların ortasında mimarın yeni rolü ne? Artık ne bir kahraman planlamacı ne de bir şirket yöneticisi.
Evet.
Bu karmaşık, akışkan dünyada mimar ne işe yarıyor?
Metne göre mimar artık bir iletişimciye, bir kolaylaştırıcıya, bir yol göstericiye dönüşüyor.
Nasıl yani?
Görevi artık sadece nesneler, yani binalar tasarlamak değil, asıl görevi şehrin farklı parçaları, farklı yamaları arasındaki ilişkileri tasarlamak.
İlişkileri tasarlamak.
Aynen. Bunun için de elinde yeni araçlar var. Şehirdeki insan, bilgi ve kaynak akışlarını anlık olarak haritalandırmak için sensörleri, coğrafi bilgi sistemlerini, hatta sosyal medya verilerini kullanıyor.
Amacı ne peki?
Amacı bu görünmez akışları görünür kılmak ve insanlar arasında yeni bağlantılar kurulmasına yardımcı olmak.
Öyleyse toparlayalım. Her şeyin merkezden kontrol edildiği hiyerarşik metropolisten yola çıktık.
Evet.
Oradan otomobillerle sınırsızca yayılan çok merkezli megalopolise geçtik ve son olarak her şeyin birbiriyle bağlantılı olduğu, parçalı, uyarlanabilir ve küresel bir ağ olan Metacity'ye vardık.
Güzel bir özet.
Ve en önemlisi, metnin de dediği gibi bunlar sadece tarihsel aşamalar değil. Bugün yaşadığımız herhangi bir büyük şehre baktığımızda bu üç katmanı da bir arada görebiliyoruz.
Kesinlikle. Bangkok görselleri bunun kanıtı. Metropolün ikonik kulesi, Megalopolis'in otoyol ağı ve Metacity'nin kendiliğinden gelişen kanal kenarı yaşamı.
Hepsi aynı anda aynı şehirde var.
Aynen öyle. Buradan çıkarılacak en temel sonuç sanırım bakış açımızdaki devrimsel değişim. Şehri artık tepeden tasarlanacak, bitmiş statik bir nesne olarak görmekten vazgeçiyoruz.
Peki ne olarak görüyoruz?
Onun yerine şehri hepimizin bir parçası olduğu, sürekli değişen, yaşayan, karmaşık bir sistem, bir ekosistem olarak görmeye başlıyoruz.
Anladım.
Ve yeni teknolojiler bize sadece bu karmaşıklığı anlama ve haritalama imkanı sunmuyor, aynı zamanda daha fazla insanın, yani sıradan vatandaşların da şehrin geleceğinde söz sahibi olması için güçlü araçlar sunuyor.
Mimarın rolü de buna göre şekilleniyor.
Kesinlikle. Mimarın rolü de bu yüzden tasarlamaktan çok bu süreci kolaylaştırmaya ve iletişimi sağlamaya evriliyor.
Bu da bizi üzerinde düşünmeniz için o son kışkırtıcı soruya getiriyor.
Metin, yeni Metacity mimarının yeteneğinin kentsel hayallerimizin ve arzularımızın ekolojilerinde gezinmek olduğunu söylüyor.
Çok iddialı bir tanım.
Evet, kendi şehrinizde yürürken bir an durup şunu düşünün. Elinizde şehrinizin görünmez akışlarını, insanların, bilginin, paranın, hatta duyguların akışını haritalandıracak sihirli araçlar olsaydı, şehriniz için hangi hayali veya arzuyu görünür kılmak isterdiniz? Onun hangi farklı parçaları arasında daha önce hiç kurulmamış hangi yeni bağlantıları kurardınız?